Akbank juzdan uygulaması üzerinden temassız ödeme işlemi nasıl yapılabilir? Bunu nasıl aktive edebilirsiniz? Öncelikle juzdan uygulamasına giriş yaptıktan sonra sağ altta bulunan kartlar seçeneğine tıklayın. Açılan ekranda yukarıdaki kartlar seçeneğinden size uygun olan kredi kartı veya banka kartı seçeneğini seçim yapın. Daha sonra kart işlemleri butonuna tıklayın. Daha sonra alt kısımda kart ayarları seçeneğine tıklayarak devam edin. Ve buradan da mobil ödeme butonuna tıklayarak ilerleyin. Hüküm ve koşullar sayfasında altta bulunan okudum onaylıyorum kutucuğunu işaretleyip onayla butonuna tıklayarak devam edin. Daha sonra mobil ödemede kullanılacak kartı eklemek için telefonunuzun juzdan uygulama bildirimlerinin açık olmasına dikkat edin. Mobil cüzdanınıza eklemek istediğiniz kartı bu ekrandan kart ekle butonuna tıklayarak seçim yapın. Ve kartınız bu şekilde eklenmiş olacaktır. Temassız ödemeye hemen artık başlayabilirsiniz. Artık telefonunuzda temassız işareti gördüğünüz P O S cihazına yaklaştırarak hızlı ve kolayca ödeme yapabilirsiniz. Tabi bu işlemleri yapabilmek için telefonunuzun N F C özelliğinin olması gerekmektedir. Bu bilgiyi de unutmayın.